Merhaba arkadaşlar. Paylaştığımız hikayelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olabilirsiniz. İyi seyirler. Doğduğumdan beri sürekli etrafımda olan kötü bir arkadaştan bahsedeceğim sizlere. Kendimi bildim bileli sürekli etrafımda küçük siyah bir şey var. Şey diyorum çünkü tanımlayamıyorum. Saçları yüzünü örten oyuncak bebekler vardır ya, işte öyle bir şey. Çocukluk yıllarımdan beri sürekli görürdüm onu. Bazen bahçede, bazen evde, bazen de odamda. Konuşmuyordu. Sadece takip ediyordu. Adım Sema, Ceyhanlıyım. İlkokul yıllarımda ne olduğu konusunda tamamen emin olduğum şey bir cindi. Nereden, nasıl bana musallat oldu anlamadım. Ona Zula ismini koymuştum. Açıktan cin demeye korkuyordum o zamanlar. Şimdi ise korkmuyorum ondan. Okula giderken arkamdan geliyormuş hissine kapılırdım sürekli. Eve geldiğimde tuvalete girerken, banyo yaparken hep gözüm etraftaydı. Annem bile bana nereye bakıyorsun sürekli diye sorardı. Benim tuhaf bir çocuk olduğumu söylerdi. İlkokul ikinci sınıfa giderken annem hamile olduğunu ve bir kardeşim olacağını söyledi. Çok sevinmiştim. İçim içime sığmıyordu. O günlerde Zula'yı evimizde daha çok görmeye başlamıştım. Annemin karnı yavaş yavaş büyümeye başlamıştı. Hamileliğinin altıncı ayındaydı. Bir akşam babam mesaiye kalmış ve eve gelmemişti. Annem kanepede uyuyakalmıştı. Ben de derslerimi bitirip boyama yapmaya başlamıştım. Sonra ben de uyuyakalmışım. Annemin inlemeleriyle gözlerimi yavaşça araladım. Zula annemin karnının üzerindeydi. Saçları annemin yüzüne değiyordu. Annem kıpırdayamıyor ve sadece inliyordu. Zula'yı annemin karnında görünce kardeşime zarar verir düşüncesiyle birden Zula diye bağırdım. Ben bağırınca Zula birden annemin karnından aşağı atladı ve kayboldu. Annem de derin bir nefes alarak yerinden doğruldu. Gözlerini sonuna kadar açmış, korku dolu gözlerle etrafa bakıyordu. Terlemişti ve yüzü kıpkırmızı olmuştu. Hemen annemin yanına koştum. Annem üzerine doğru koştuğumu görünce bana dur dedi.
Ne oldu anne, iyi misin dedim. Annem etrafa bakınıp elleriyle yanaklarını sildi. Karnını tuttu. Neydi o öyle Sema dedi. Benim hiç haberim yokmuş gibi neyi soruyorsun anne dedim. O gördüğüm karabasan mıydı neydi o? Gördün mü onu dedi. Hayır anne, görmedim. Sen gördün mü dedim. Evet gördüm. Siyah küçük bir şeydi. Karnıma oturmuştu. İri gözlerini gözlerime dikmişti. Fısıltılı ve tırmalayıcı bir şekilde bir şeyler söylüyordu. Sonra sen bağırdın deyip gözlerini bana dikti. Zula dedin dedi. Evet, annem beni duymuştu. Artık saklayacak durumum yoktu. Annem ısrarla neden öyle dedin diye soruyordu. Anne, o Zula. Ben onu yıllardır görüyorum. Bana hiçbir şey yapmıyor. Sadece uzaklarda görüyordum. İlk defa bugün senin karnında gördüm onu dedim. Annem bana sarılıp yanına oturttu. Anlat bakalım nasıl görüyorsun dedi. Bahçede, odamda, her yerde görüyorum. Ama hep karanlık çöktükten sonra görüyorum. Hiç konuşmuyor benimle. Bir şey söylemiyor. Önceleri korkuyordum. Artık korkmuyorum dedim. Annem hayret etmişti. Kızının bir cin arkadaşı vardı. Annem o hamile haliyle beni ruh ve sinir hastalıkları hastanesine götürdü. Oradaki doktorlara da aynılarını anlattım. Bana hayal görüyor olmayasın dediler. Ben hayır görüyorum. Hatta annem de gördü dedim. Annem de o gece başına gelenleri anlattı. Doktorlar geleneksel olarak karabasan diye tabir edilen aslında sıkıntı ve stresten kaynaklı bir hayal ürünü olduğunu söylediler. Oysa hayal değildi. Gerçekti ve ben onu görebiliyordum. Belki arkadaş oluruz düşüncesiyle onu her gördüğümde yanına gitmek istedim. Fakat beni görünce birden kayboluyordu. Annemin hamileliğinin sekizinci ayıydı. Babam vardiyalı çalıştığı fabrikada gece vardiyasındaydı. Annem yatak odasında, bense kendi odamda uyuyordum. Yine annemin inlemeleri geliyordu. Yavaşça kalkıp yatak odasına gittim. Annem sırt üstü yatmıştı. Ancak üstünde Zula yoktu. Annemin inlemeleri birden artmaya ve birden çığlıklar atmaya başladı. Ben hemen koşup annemi uyandırdım.
Annem uyanıp bebeğim, bebeğim diye ağlamaya ve çığlıklar atmaya başladı. Anne ne oldu, kabus mu gördün diyordum. Annem üzerindeki battaniyeyi kaldırınca korkunç manzarayla karşılaştık. Yatağın neredeyse tamamı kan içindeydi. Annem o kanları görünce hepten kendinden geçti. Ben ne yapacağımı şaşırmıştım. Hemen evden çıkıp komşulara haber verdim. Annemi hastaneye kaldırdılar. Maalesef kardeşim ölmüştü. Babam da ben de çok korkmuştuk. Annem de ölümün eşiğine gelmişti. Günlerce hastanede yattı. Hastaneden çıktığı ilk gün bana senin yüzünden diye bağırdı. Çok ağlamıştım. O günden sonra aile hayatımız eskisi gibi olmadı. Annem hep ağlıyordu. Yaklaşamıyordum ona. Kardeşimin ölümünden beni sorumlu tutması korkutuyordu beni. Babam eve geldiğinde biraz olsun korkum geçiyordu. O günden sonra Zula'yı bir daha görmedim. Yıllar geçti. Liseyi bitirmiştim. Çok başarılı bir öğrenci de değildim. O yüzden babam ve annem üniversiteye göndermediler beni. Annemle hala aramızda sıcak bir ilişki yoktu. Hasretle doya doya sarılamıyordum anneme. Ev işlerini yapıyor, yemek hazırlıyor ve sonra odama geçiyordum. Evlilik vaktimin geldiğini anlıyordum. Komşular bize geldiklerinde annemle benim hakkımda konuşuyorlardı. Ben gelince susuyorlardı. Annem beni başından bir an önce defetmek istiyordu anlaşılan. Bir gün yine komşular geldiğinde annem, hala bir kısmet çıkmadı şu mendebura. Yok mu akrabalarınızda evlenmek isteyen? Alsın götürsün şu kızı başımızdan dedi. Hayatımın en kötü günlerinden biri daha. O gece ağlamaktan içim dışıma çıkmıştı. Annem beni sevmiyordu. Babam geldiğinde de annem yine aynı konuyu açmıştı. Ne zaman evlenecek bu kız? Babam daha yaşı erken, elbet bulunur bir kısmet diyordu. Aradan iki ay geçmişti. Çöp çatan komşulardan biri bana bir kısmet bulmuştu. Görücü gelecekti bana. Annem yeni kıyafetler almıştı. Bunu giy dedi bana. Kıyafetleri giyip akşam görücülerin karşısına çıktım. Damat adayı Vefa, düzgün birine benziyordu. İçim ısınmıştı birden. Ama istemesem ne? Bana soran yoktu ki. Söz kesilip düğün tarihi kararlaştırıldı. Ertesi seneye düğünüm oldu. Tahmin ettiğim gibi Vefa çok iyi, sevecen biriydi. Böyle olunca ben de evlenmek ve bu evden ayrılmak için gün sayıyordum.
Düğünden sonra anneme hiç gitmedim. O da gelmedi zaten. Üç ay sonra hamile kaldım. Çok mutluydum. Hamileliğimi öğrendiğim gün Zula'yı odamda gördüm. Uyurken bir ses duyup uyandım. Kafamı kaldırdığımda Zula odadan dışarı çıkıyordu. Bebeğime bir şey yaptığını düşündüm ve öyle bir çığlık attım ki Vefa yerinden zıpladı. Hemen battaniyeyi kaldırıp yatağa baktım. Bu travma bende annemin kardeşimi kaybettiği zamandan beri var. Vefa bana ne olduğunu sordu. Ben de kabus gördüm dedim. Sabaha kadar gözünü kırpmadan başımda bekledi. Eşim bir dediğimi iki etmiyordu. Çocuk odası hazırlığı yaptık. Sevinçten havalara uçuyorduk. Odayı boyayıp eşyaları aldık. Beşik, oyuncaklar, bir de sallanan atlı bir oyuncak aldık. Ben çok severdim küçükken. Tahtadan yapılmış bir atım vardı. Onunla sallana sallana kovboyculuk oynardım. Vefa bana anneme haber verip vermediğimi sordu. Hayır, haber vermedim dedim. Ertesi gün Vefa gidip annemlere müjdeyi vermiş. Babam ayıplamış. Bu müjdeyi Sema'nın vermesi lazımdı. Sen neden geldin demiş. Halbuki babam böyle şeyler demezdi. Neden böyle olmuştuk ki? Galiba annem benim hakkımda babamı da dolduruyordu. Evlendiğimden beri evime de gelmemişlerdi. Bir hafta sonra annem ve babam bize geldiler. Ellerinde bir çift bebek patiği getirmişlerdi. Yüzleri pek gülmüyordu ama ben yine de geldikleri için mutlu olmuştum. Mutfaktayken annem yanıma geldi ve "E, hamilesin demek ki" dedi. Evet anne dedim. Zula mıdır nedir, o da buralarda mı dedi. Birden tüylerim diken diken oldu. Annemin gözlerinin içine baktım. Hala beni suçluyorsun anne dedim. Evet dedi. Neden anne? Ben daha küçücük bir çocuktum o zamanlar dedim. O Zula denen şey senin arkadaşındı ve sen kıskançlığından onu üzerime saldın dedi. Ben şok olmuştum. Annemin bunları düşündüğüne inanamıyordum hala. Daha fazla tartışmaya girmedim. En son annem Zula'ya dikkat et de senin çocuğunu da almasın dedi. Gözlerim doldu. Dilim tutuldu. Bir şey diyemedim. Gözyaşlarım içime aktı. Kendimi kasmaktan her yerime ağrılar girdi. O gece hiç uyuyamadım. Vefa bile anlamıştı durumu. Annen ne söyledi de böyle üzüldün dedi. Yok bir şey dedim.
Karnım büyüdükçe korkularım artıyordu. Annemle aynı kaderi paylaşacağım diye çok korkuyordum. İlk gördüğüm günden bugüne iki ay geçmişti ama Zula hala yoktu. Görmediğime seviniyordum ama bir yandan da daha çok strese giriyordum. Hamileliğimin dördüncü ayında bebeğim için bazı testler yaptılar. Çıkan sonuçlarda bebeğimin engelli olduğu söylendi. Kesin olması bakımından başka doktora da gittik. Onlar da aynı şeyi söylediler. Karnınızdaki bebek yüzde yetmiş engelli doğacak. Bunu duyduktan sonra dünya başıma yıkılmıştı. Bebeği aldırıp aldırmayacağım soruldu. Ben kesinlikle aldırmayacağım. Olsun, engelli de olsa benim çocuğum. Ömür boyu bakarım ben ona dedim. Ama eşim benimle aynı şeyi düşünmüyordu. Ömür boyunca engelli bir çocuğu büyütmenin nelere mal olacağını konuştuk. Ayrıca o ister miydi engelli doğmayı? Yarın büyüdüğünde madem biliyordunuz neden doğmama izin verdiniz demez mi? Akranları koşup oynarken sen bir köşede oturup çocuğunun hasta yatağında veya tekerlekli sandalyede eriyişini izlersin dedi. Ayrıca kayınvalidem, kayınbabam da eşimle aynı fikirdelerdi. Üç gün içinde karar vermem gerekiyordu. Baskılara daha fazla dayanamadım. Bebeği aldırmaya karar verdim. Benim için çok zor bir karardı. Sancılı bir operasyonla bebeğimi aldılar. Ruhsal olarak çöküntüye girmiştim. Ne yapsam tat alamıyordum. Eşim sağ olsun çok destek oluyordu bana. Ama bir türlü bebeğimi unutamıyordum. Bir gece uyurken yan tarafıma doğru döndüm. Yatağın hemen yanında bir karartı gördüm. Önce Zula zannettim. Bebeğimin öyle olmasının belki de sebebi oydu. Ondan intikam almam lazımdı. Ah bir yakalasam diyordum. Ancak daha sonra Zula olmadığını fark ettim. Hani gözünüzü açar açmaz bir bulanıklık olur ya, sonra alışır ve etrafa bakarsınız. Gözüm alıştığı anda yanımdakinin bir kız çocuğu olduğunu fark ettim. dört beş yaşlarında sevimli bir çocuk. Gözleri direkt bana doğru dönüktü. Korkudan yatakta titremeye başladım. Yan tarafıma dönüp Vefa'yı kolundan sarstım. Vefa kalk dedim.
Ben konuştuğum anda çocuk kayboldu. Vefa kalktı ve başucundaki abajuru yaktı. Ne oldu Sema dedi. Benim gözlerim odada çocuğu arıyordu. Vefa tekrar ne oldu dedi. Ben de bir şey yok, hayal gördüm galiba deyip yatağa uzandım. Vefa üstümü örttü. Korkma canım, geçecek hepsi dedi. Biraz bekleyip Vefa'nın tekrar uyuduğundan emin olunca kalktım. Evin diğer odalarında gezinmeye başladım. Oturma odasında perdenin kenarında bir karartı vardı. Lambayı yaktım. Oraya doğru yöneldim. Tam perdeyi çekecekken odanın kapısı kendi kendine kapandı. Hemen kapıyı açtım. O çocuk koridordaydı. Bir yandan korkuyor, bir yandan da içime içime ağlıyordum. O çocuk bebek için hazırladığımız odaya girdi. İçimde inanılmaz bir korku vardı. Çocuk odasının kapısı aralıktı. Yavaşça odaya doğru yöneldim. Lambayı yakmak istemiyordum. Lambayı yaksam kaybolup gideceğini düşündüm. Odaya girdim. Hiçbir şey yoktu. Sonra birden o atlı oyuncak sallanmaya başladı. Nefes alışverişim değişmişti. Kalbim duracak gibiydi. Daha fazla dayanamayıp lambayı yaktım. Oyuncak at hala sallanıyordu. Diğer oyuncaklar hepsi yerli yerindeydi. Bir süre sessizce bekledim. Daha sonra yatak odasının kapı gıcırtısı geldi. Hemen yatak odasına koştum. Vefa'ya baktım. Uyuyordu. O küçük çocuk bu odadaydı. Neredesin küçük kız? Neden buradasın dedim. Sağa sola bakıp ondan bir iz arıyordum. O arada Vefa sesime uyanmıştı. Bana korku dolu gözlerle bakıyordu. Neredesin küçük kız diye tekrarladım. Vefa kalkıp yanıma geldi. Sema, iyi misin? Neler oluyor dedi. Oturup ağlamaya başladım. Evin bütün lambaları yanıyordu. Vefa içerilere gidip her yere baktı. Sonra tekrar yanıma gelip neden bahsediyorsun Sema? Küçük kız da neyin nesi? Hayal gördün herhalde deyip beni yatağa taşıdı. Sabaha kadar ağladım. Vefa da sabaha kadar uyumadı. Beni psikoloğa götürmek istiyordu. Gördüğüm şeylerin hayal olduğunu, yaşadığım travmanın ruhumda çöküntüler oluşturduğunu söylüyordu. Evet, bunları ben de biliyordum ama benim gördüklerim hayal değildi. Vefa'nın ısrarlarına rağmen doktora gitmeyi reddettim.
Birkaç gün sonra normal uyku düzenime dönebilmiştim. Ancak o gece o küçük kız yine geldi. Özellikle başucumdaki abajur lambayı açık bırakıyordum. Çünkü karanlıktan korkuyordum. O gece uyurken birden gözlerimi açtım. Tam karşımda o küçük kız vardı. Çırılçıplaktı ve her yeri kanlar içindeydi. Yüzünden tutun da ayaklarına kadar, hatta saçlarına kadar kana bulanmıştı. Avazım çıktığı kadar yüksek bir çığlık attım. Küçük kızla göz göze geldik. Sonra başını eğip dönüp gitti. Vefa beni kollarımdan tutuyor, kendime gelmem için sallıyordu. Ben hala çığlık atıyordum. En sonunda bana bir tokat attı. Tokatın etkisiyle bir süre sessiz kaldım. Sonra yüzümü yıkadı. Kendime gelmem için sürekli benimle konuşuyordu. Ama sürekli gözümün önüne o kız kanlar içindeki haliyle geliyordu. Krizler geçiriyordum. Her yerim kasılıyordu. Her tarafım tir tir titriyordu. Sabaha karşı anca sakinleşebildim. Günlerce etkisinden kurtulamadım. Gecelerce uyku nedir bilmedim. En sonunda Vefa beni doktora gitmeye ikna etti. Doktora gittiğimde onunla hiç konuşmadım. Sadece birkaç kelime ne yaşadığımı anlattım. O da bana birkaç telkin verdi ve bazı ilaçlar tavsiye etti. Seans böylece bitti. Yani hayatımda çok bir şey değişmedi. Büyük bir boşluğun içindeydim. Evden çıkmak istemiyordum. Bir gün kapım çalındı ve annem geldi. Yaşadığım onca şeyden sonra herhalde bana gülmek için geldi dedim. Annem kapıdayken bana öyle bir sarıldı ki dakikalarca kapıda ağlaştık. Çok pişmanım kızım, beni affet. Sana çok kötü davrandım. Olmayacak sözler söyledim. Kardeşini kaybetmenin travmasını sana da yaşattım. Özür dilerim dedi. O gün annemle akşama kadar dertleştik. Ona gördüğüm şeyleri anlattım. Çok endişelenmişti. Zaten halim iyi değildi. Bana yarına hazırlan, seni bir hocaya götüreceğim dedi. Vefa'ya söyleme, beraber gideceğiz, korkma dedi ve gitti. O gece Vefa'ya hiçbir şey söylemedim. İçim içimi yedi. İlk defa eşimden habersiz bir yerlere gidecektim. Neyse ki annem yanımdaydı. Ertesi sabah hazırlanıp annemle buluştum. Elimizde sadece bir adres vardı. Zor da olsa adresi bulduk. Gittiğimiz hoca temiz yüzlü, yaşı bayağı büyük, sakalsız ama nur yüzlü bir amcaydı. Ona çok ısınmıştım.
Başıma gelenleri çocukluğumdan itibaren anlattım. Hoca bıkmadan, kesmeden beni sonuna kadar dinledi. Sonra anlatmaya başladı. Küçükken sana görünen o şey sana musallat olmuş bir cindi muhtemelen. Doğru. Sonra annen hamile kalınca gözünü o bebeğe dikmiş. Maalesef annenin bebeğini almışlar. Sonra sen evlenip hamile kalınca bir günah yavruya kıymışsın. Onun ruhu seni rahatsız etmiş yavrum. Sen de vicdanen rahatsız olduğun için onu görmüşsün. Sana beş yaşında olduğu haliyle görünmüş. Demek ki şu an cennette beş yaşında kızın dedi. Ben şok olmuştum. O benim kızım mıydı yani dedim. Hoca da başını salladı. Evet, kızındı dedi. Bir günah yavru, özürlü de olsa Allah ona bir can vermiş. Kıymasaydın keşke dedi. Haklısınız hocam dedim ve ağlamaya başladım. Hoca, ne kadar pişman olduğum belli kızım. Tövbe et ve affın için Allah'a dua et dedi. Ben ağlamaktan artık konuşamıyordum. Hoca ferahlık için ve benim küçükken gördüğüm o küçük cin için bir muska yazdı. Al kızım, yanından ayırma dedi. Allah razı olsun deyip hocanın yanından ayrıldık. Sürekli dua edip Allah'tan affımı istedim. Namaza da başladım. Pişmanlık içimde öyle bir hale gelmişti ki yakıp kavuruyordu beni. Kullandığım ilaçlardan dolayı elli beş kilodan yüz on kiloya çıktım. Doktorlar hamile kalmamın bu durumda büyük risk taşıdığını söylediler. Şimdi sıkı bir diyet programı uyguluyorum. Yavaş yavaş ilaçları da bırakıyorum. İnşallah tekrardan muradıma erebileceğim. Allah'a emanet olun.
Hikayemiz bu kadar arkadaşlar. Sizlerin de paylaşmamızı istediğiniz hikayeleriniz varsa yorumlar kısmından bize ulaşabilirsiniz. Teşekkürler.